Fenistil nedir? Ne işe yarar? beş önemli faydası. Fenistil, cilt üzerinde oluşan, iltihap yapmayan, kızarıklığa bağlı kaşıntıların ve alerjik rahatsızlıkların yüzeysel tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Etken madde: Dimetinden maleat. Fenistil nedir? Fenistil, jel halinde bulunan ve böcek sokmalarında etkili bir ilaçtır. Bunun yanı sıra ciltte oluşan hafif yanık, kızarıklık, kaşıntı gibi semptomların tedavisinde kullanılmaktadır. otuz gram olan ambalaj içerisinde her bir gram jel içerisinde bir miligram etken madde içermektedir. Böylelikle ilaç içerisinde otuz miligram etken madde bulunduğu anlaşılmaktadır. Fenistil ne işe yarar? Fenistil özellikle ciltteki kaşıntı hissini rahatlatması nedeniyle böcek sokması, kaşıntı gibi rahatsızlıkların giderilmesini sağlamaktadır. Ayrıca ciltte meydana gelen hafif yanık tedavilerinde de kullanılarak cildi rahatlatmaya yardımcı olur. Fenistil krem, merhem ne işe yarar? Fenistil krem, merhem beş önemli faydası. Kaşıntı, döküntü, böcek sokması, alerjiye bağlı kaşıntı, hafif yanıkların tedavisinde cildi rahatlatmaya yarar. Fenistil damla ne işe yarar? Fenistil damla vücuttaki kaşıntı hissini yok eden ve alerjik durumlar için kullanılan bir